Ertuğrul Fırkateyni'nde şehit olanlar Mersin'de anıldı. Japonya'da yüz yirmi beş yıl önce batan Ertuğrul Fırkateyni'nde hayatını kaybedenler, Japonya'dan gelen temsilcilerin katılımıyla Mersin'de düzenlenen törenle anıldı. Kongre ve Sergi Sarayı'nda gerçekleştirilen törene Mersin Vali Yardımcısı Cezmi Türkgöçer, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Haluk Tunçsu, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Nejat Atilla Demirhan, Japonya'dan gelen temsilciler ve vatandaşlar katıldı. Açılışta konuşan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Tunçsu şunları söyledi.
Genç arkadaşımızın dedeleri Kushimoto bölgesinde kurtararak, orada iyileştirerek o zamanın şartlarında İstanbul'a onların e, ulaşımını sağladılar.
Akdeniz Garnizon Komutanı Demirhan da daha önce görev yaptığı dönemlerdeki etkinliklerden bahsetti.
Türk-Japon dostluğunun da uzun dönemli ol- olacağını gösteriyor. Çünkü her beş yılda bir, her yıl yapılıyor ama her beş yılda bir de büyük törenlerle icra ediliyor bu faaliyet. Ben bu faaliyetlerin daha da detaylı, daha da kapsamlı bir şekilde yapılmasını umarak hepinize saygılarla, selamlarla ayrılıyorum.